Hepinize merhaba arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Şekeriniz bol olsun.
Hadi bakalım.
Evine
İlk önce iyi bayramlar nineciğim.
İyi bayramlar kızım. Çok bayram görsün, evimize bereket versin.
Hadi güle güle oğlum, güle güle.
Kızlar ne yapıyor?
Aferin.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Aferin dede, aferin cici kızlar.
Çok bayram görsün. Çok bayram görsün.
İyi bayramlar.
Aferin cici kızlar.
Dede,
Uzun ömür versin. Çok bayram görün.
bayramın kutlu olsun İlhanur abla.
Sağ olun, sağ olun sizin de.
Hadi bakalım.
Alın.
Hiranur abla bayramın kutlu olsun.
Sağ ol cici kızım, sağ ol cici kızım.
Karam alacak mısın?
Alın bakalım. Aldınız mı şekerlerinizi?
Ben aldım. Ben bunu çantama koyayım ilk önce.
Sırayla alın, dışarı çıkın sırayla.
Arkadaşlar şimdi Aydın dayıya da şeker almaya gidiyoruz. Aydın amca. Aydın dayı. Aydın. Gittik ya.
Bak Adem abi orada. Hadi bakalım.
İyi bayramlar Adem abi.
Teşekkürler.
İyi bayramlar Adem abi.
İyi bayramlar. Hoş geldiniz.
İyi bayramlar abi.
Hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Şey, topluca.
Kolonya mı?
Yok, kolonya koku yapsın diye.
Topluca mı? Hey.
Alın bakalım şekerinizi.
Ben aldım.
Aldınız mı?
Şundan da alabilir miyim?
Alabilirsin.
Bundan aldım.
Tamam. Çok güzel.
Güzel bir şey.
Ben buna girip çantaya koyup geliyorum.
Adem abi, Adem abi.
Arkadaşlar benim çantam çok ağırlaştı.
Buyurun buyurun.
Gelin yavrum, bayramın kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Adem abi, Adem abi.
Aldın mı şeker Selim?
Teşekkür ederim, aldım ben.
Arkadaşlar bugün şekerimizi aldık, bayramlaştık ve bayramınız tekrar kutlu olsun. Şekeriniz bol olsun, vermezseniz aşk olsun. Görüşürüz.